Bugün katmer yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi gözden geçirelim. Burada 5 bardak klasik unum var. Burada ise 3 bardak suyum var, ılık suyum var. Ve burada tereyağı ve margarinim var. Biraz da bir kaşık gibi tuzum var. Hemen yapılışına geçelim. Gözlemenin. Gözlemem çok güzel olacak arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyebilirim sizlere. Suyu kaba aldım. Böyle büyük bir kap aldım. Onun içerisine tuzu alıyorum. Tuzu eritelim arkadaşlar. Böyle spatula yardımıyla tuzu güzelce eritelim. Gerçekten çok güzel gözleme olacak. Böyle kat kat katmer ama katmerden daha çok açılan böyle tel tel olan bir gözleme yapacağım arkadaşlar. Gerçekten her zaman tutuyor. Şöyle unu yavaş yavaş ekleyelim. Klasik su bardağı arkadaşlar. Suyum da öyle, unum da öyle. Karıştıralım güzelce. Katı bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Ölçülere fazla takılmayın arkadaşlar. Unda değişiklik olabiliyor çünkü suyu çok alan hamur oluyor ya da suyu daha az alan hamur oluyor. Ona göre un miktarını çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Bu esnada ellerimle yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar ben. Hamurum biraz cıvık ama un ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü biraz katı bir hamur elde edeceğim. Bir bardak, 5 bardak demiştik. 6 bardağı çıkaralım arkadaşlar. 6 bardak yeterli olacaktır.
Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Yaklaşık 15 dakika yoğurdum. Güzel bir kıvam elde edebilmek için. Biraz sert bir hamur olacak arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Büyük bir kap tercih ettim. Rahat yoğurabilmek adına. Hamurumuzu dinlendirelim arkadaşlar. Yarım saat hamuru dinlenmeye alıyorum. Bakar mısınız? Çok güzel bir hamur elde ettim. Şöyle başka bir kaba alıyorum. Ufak bir kaba. Üzerine bir tepsi koyup dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Yarım saat bırakacağım. Hamurum güzelce dinlendi. Biraz un aldım. Şöyle hamurumu çıkarıyorum. Biraz yapış. Hamurumu böyle ikiye böleceğim. Bakar mısınız? Çok güzel oldu hamurum. Hamurlarımı mandalina büyüklüğünde kesiyorum. Aşağı yukarı 6 tane çıktı. 6 6 12 tane.
Şöyle bezeler haline getirelim arkadaşlar. Ben bu şekil öğrendim, bu şekil yapıyorum. Hepsini yaptıktan sonra üzerini tekrardan kapatalım. Şöyle ilk yaptığımız bezeyi açalım. Biraz hamur ya da bezeleriniz dinlenirse daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Açılması daha kolay olacaktır. Mutlaka biraz daha dinlendirin. Henüz benim bezelerim dinlenmediği için gördüğünüz gibi biraz kolay açılmıyor. Bu şekilde açalım. Şöyle göstermek istiyorum. Tereyağını, margarini erittim. İçerisine bir kaşık nişasta atıyorum ve karıştırıyorum.
Şöyle bunu da göstermek istiyorum. Biraz unlayacağım. Hamuru çok açmanıza gerek yok. Onun için şöyle bakın keseceğiz arkadaşlar. Böyle çok ince de olması gerek yok. Çünkü çektireceğiz. Çektireceğimiz için açalım bu şekilde. Şöyle açalım, üst üste koyalım. Bakın bu şekil olacak. Nişasta ve tereyağı, margarini şöyle bir karıştıralım. Topak kalmasın. Topaklanmasını istemiyorum. Bu esnada şöyle unlarını dökelim. Tereyağının içine alalım. Her tarafına dağıtalım. İyice yedirin arkadaşlar. Şöyle çektire çektire elinize böyle dolayın. Şöyle bir borcam aldım. Borcamın içerisine yerleştirdim. Hepsini aynı işlemi yapalım arkadaşlar öncelikle.
Bir de böyle keselim arkadaşlar. Şöyle uzunlamasına. Hemen şöyle alalım. Bu şekilde yapalım. Bezelerimizin hepsini yaptıktan sonra 15 dakika dolapta bekletelim arkadaşlar. Zamanınız varsa yarım saat de bekletebilirsiniz. Hamur dinlenecek ve daha güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, dinlendirdiğim hamuru şöyle göstermek istiyorum. Açalım. Şöyle biraz yer açalım kendimize. Yanmaz bir tane tava alalım. Kesinlikle yağlamaya gerek yok artık bu esnada. Sadece açacağız arkadaşlar. Çok fazla açmanıza da gerek yok. Böyle kat kat olacak. Kalkıyor gördüğünüz gibi. Evet, bu tamamdır. Tavaya alıyorum. Kısık ateşte Pişirelim. Kızartalım arkadaşlar. Altlı üstlü kızartalım. Ocağa alıyorum bunu. Hemen diğer bezeme geçiyorum. Hiç kamerayı kapatmıyorum. Biraz zor açılıyor. Çünkü kat kat ve yağlı. Böyle tel tel mükemmel bir bazlama tarifi arkadaşlar. Gerçekten yiyen herkes bayılacak. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsini açalım. Bakın. Dokunsam dökülecek tel tel. Hemen diğerini alalım. Ocağa gitmeye hazır. Keselim. Çıtır çıtır olmuş, kesilmiyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? Mükemmel. Bakın. Devam ediyorum arkadaşlar. Bazlamalarımın hepsi piştiler. Bakın. Şöyle gösterebilirim. Böyle kat kat.
Mükemmel bir tat arkadaşlar. Bu bazlamayı evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Tarifleri birebir uyguladım. Bir sürü katmer ve çıtır çıtır. Sesi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Bakar mısınız? Dökülüyor. Harika. Enfes bir tat. Yağlı ekmek veya katmer, bazlama, her ne diyorsanız denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.